Ha, bu mu? Bu okey. Bu.
Bu kitap mı? Ne demek istiyor Kaan? Kitaplar ruhumuzun gıdasıdır. Aynı zamanda bedenimizin de gıdası mıdır diye bir test etti. Tadına baktı. Nasıl bir kitap bu? Aa, bakayım. Aç bakayım. Aç bakayım. Elma. Hı hı. Bu senin ilk kitabın mı? Buradan seni takip edenlere ne söylemek istersin? İlk kitabınızı okuyun, devamı da gelecektir.
Çok teşekkür ederim. Yıllar evvel çekildi. Şu anda İstanbul Belediyesi'nde çalışıyor bu çocuk. Hani politik şaka yapmıyordum. Demek ki dengimi bulunca yapabiliyorum. Sevgili izleyenler, Selçuk Hocam, bu gece beni çok heyecanlandırdı. Bu geceye hakikaten konudan çok uzak biri olarak davet edilmem beni çok gururlandırdı ama geldiğimde gördüm ki aslında gecenin adı Selçuk ve kuzenleri. Her iki kişiden biri Selçuk'un dayısının oğluyum, dayısının kızıyım diyor. Yani bu olmamalı, böyle değil yani. <laughs> Yani gene bir belediye şakasına doğru gidiyor ama yani. Ama hepsi sizinle aynı nabızda, aynı ruhta, gözlerinde aynı ışığı gördüm. Babanızla da tanıştım. O beni bazı konularda uyardı. Ama şunu bilmiyordu ki çok geç yani. Çünkü gençliğim yok. Yani artık çok gerilerde kaldı o. Bizim gibi pek işe yaramayan işleri olanları görüp, tespit edip, içinde küçük de olsa bir cevher görüp onu işe yarar bir işe döndürmekte maharetli insanlardan biri. Sağ olsun. Ben yani gerçekten katkım bu küçük kardeşimizdeki oyuncudur o. Yani gerçek bir çocuk değil. Hatta cüce yani, bilmiyorum. Yani politik doğruculuk olarak doğru bir tabir mi bilmiyorum. Yani gerçek bir çocuk değil yani, tanıtım amaçlı her şey. Belli bir ödeme yapıldı kendisine. <laughs> İşte biz böyleyiz. Yani ben ve benim mesleğim işleri berbat etmek üzerine kuruludur. Bizim gibi insanların dahi içinde bir iyilik, bir güzellik olabilir diye görüp bulup çıkaran insanlardan biri Selçuk Hocam. Küçücük katkımızı burada büyük bir taltifle anlatıyorlar. Sağ olsunlar, var olsunlar. Bazen bizim başımıza böyle şeyler geliyor. Demin de bir hanımefendi yani benim yanımda durduğunu ilk defa fark edip oh my god dedi. Dedim ki o kadar değil yani. Yani o değil yani. Hani benim bir ismim var. O değil yani. O kadar da değil. Çok teşekkür ederim.
Sayısal hadiselerle ilgili elbette yani sembolik bir söz bu, bir sayı, 1 milyon değil, aslında kitaba bütünüyle sayının hiçbir ehemmiyeti olmadan ihtiyacımız olduğunu, bilgiye ihtiyacımız olduğunu vurgulamakta. Bizim de bir katkımız olduysa ne mutlu bana. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Efendim çok teşekkürler. Plaket takdimimiz olacak.
Alabilir miyim mikrofonu? Her plaket ve şey gibi evimin en güzel yerinde saklayacağıma emin olmanızı istiyorum yani. Ama hangi evimi yani? Çok sağ olun hocam, sağ olun. Kuzenlerimizle başarılar diliyorum. Allah sabır versin.
Sayın Cem Yılmaz'a hem desteklerinden ötürü hem kıymetli konuşmalarından ötürü çok çok teşekkür ediyoruz. Listeye bakınca Türkiye'nin geleceğine olan inancımızın artmaması işten bile değil. Türkiye'nin önde gelen sanatçı ve iş insanları, bilim insanları bu projeye önemli katkılarda bulundular. Çocuklarımıza özel hikayeler yazarak, resmederek projemize destek olan isimlere geldi şimdi sıra. Büyüyorum seti yazar ve çizerlerini bu kategoride sırasıyla sahneye davet edeceğim. İlk olarak güçlü alkışlarınızla sanatçı Gülben Ergen'i sahneye davet ediyorum. Hoş geldiniz. Merhaba. Çok mersi.
Çok teşekkür ederim. Cem'den sonra sahne almak ne kadar zor. Çocuklar Gülsün diye çok ciddi bir çaba verdiğim için Selçuk Hocam'la tanışabildim. Çocuklar Gülsün diye derneğiyle ilgili ondan akıl alırken bu kitaplara ortak olmak bir şans oldu benim için. Çok mutlu oldum. Bugünkü ihtiyacı görünce ben de bir ayaklandım. Çocuklar Gülsün diye için aslında derneğimizi yaşatabilmek için yardım isterken 42 tane okulumuza 10'ar taneden 420 set alıp derneğimiz adına öğrencilerimize yollamak isterim. Çok teşekkür ediyorum bu projede bulunduğum için ve size yıllar önce Bodrum'da verdiğim bir söz vardı. Hepinizin de çok sevdiği ustamız, dostumuz, büyüğümüz rahmetli Doğan Cüceloğlu'nun adına Siirt'te okul açacağım demiştim size. O sözümde durdum ve Siirt'te açtık. Bu kitaplar, bu öğrenciler, bu alkışlarınız Doğan Hoca'ya gitsin. Şirin, size de Allah uzun ömürler versin sevgili Selçuk Şirin.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Buyurun. Şunu alalım. Ben de bu işi yeni öğreniyorum. İlk defa plaket veriyorum. Teşekkürler.
Gülben Hanım çok teşekkür ediyoruz kıymetli destekleriniz için.
Bu arada bir açıklama yapayım. Zülfü abi, Zülfü Livaneli bugün burada olacaktı. Hatta dün Bodrum'dan geldi ama biraz rahatsızdı. Galiba Nevil sen de söylemiştin. O yüzden bizimle birlikte olamadı. Onun adına da o mesajı herkese iletmiş olayım.
Şöyle bir şey hazırladım.